Mezarlık denilen şehre vardım. Bütün haneleri kirasız gördüm. Haliniz nasıldır diyerek sordum. Dilleri lal olmuş, narasız gördüm. Burada geçmiyor şanı şöhreti, kara topraklarda çürümüş eti. Dünyada kalmış tüm malı serveti, zengini burada parasız gördüm. Cinsiyet farkı yok, bay ya da bayan, etlerini yemiş yılanla çıyan. Sağ iken gaddarca canlara kıyan, cani katilleri zararsız gördüm. Ömür dedikleri defteri dolmuş, eceli gelince gül gibi solmuş. Sermayesi beyaz, kefeni olmuş, yakasız gömleği karasız gördüm. Azrail habersiz gelmiş bir anlık, bitmiş dünyadaki şahlık, sultanlık. Penceresi yoktur zifir karanlık, lambasız fenersiz, çırasız gördüm. Ey garip hasreti durunca solun, mutlaka buraya düşecek yolun. Hiç kimseye yemiyor hakkını kulun, zalimi perişan, çaresiz gördüm.